İddaa Rakipbul Kocaeli Ligi'nde Mix Club maçını geride bıraktık. Son haftanın en kolay maçı oldu diyebilirim sizin için. Çok da zorlanmadınız. Rakibiniz yeniydi. Ligin yeni ekiplerinden biriydi. Ter atma maçı oldu. Bence playoff'lara kadar da böyle geçiyor maçlar. Murat abi, maçla ilgili düşüncelerini alalım. Bugün doğru şekilde kullandın bence ayağına gelen topları ve gollerinin çoğunu atmayı başardın. Buyurun, maçla ilgili kısaca düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle bizim takım için ilgileri için teşekkür ediyoruz. Karşı takıma da ligde yener, onlara da başarılar diliyoruz.
Evet. Evet.
Bizim için dediğim gibi çok rahat bir galibiyet oldu. Yani çok da fark olurdu ama biz biraz da kendi egolarımızı tatmin ettik bu maç için açıkçası.
Evet.
Bugün Özer kardeşimiz yoktu. Yokluğunu çok aradık.
Evet.
İleri uçta. Hani o bugün olsaydı daha farklı galibiyet alabilirdik düşüncelerimle. Teşekkür ederim buradan arkadaşlar.
Teşekkürler. Berkay, sana dönmek istiyorum. Son haftalarda yükselen bir form grafiğiyle mücadele ediyorsun defans hattında. Defans hattında vazgeçilmez ismi oldun. Senin de maçla ilgili düşüncelerini alalım. Daha doğrusu bu maçla ilgili pek düşüncen olduğunu zannetmiyorum. Playoff'la ilgili biraz konuşmanı isterim.
Öncelikle ettiğiniz iltifatlar için teşekkür ederim. Bunun yanında playoff'lara iyi şekilde hazırlandık.
Evet.
Bugün Özer kardeşimiz aramızda yoktu. Yokluğunu gerçekten aradık. Bugün Uğur abi geride iyi işler başardı. Orta tarafta Murat abi de öyle.
Evet.
Konuşulacak pek çok bir şey yok aslında.
Evet.
İlerleyen maçlarda daha iyi performanslarla sahalarda olacağız.
Teşekkürler arkadaşlar. Önümüzdeki maçlarda başarılar dilerim.